Evet değerli spor severler, önce mavi köşede 20 yaşında 1.85 boyunda 81 kilogram ağırlığında profesyonel kariyerinde 11 maç yaptı. 9'unu kazandı, sadece 2 kez mağlup oldu. Antrenörlüğünü Adana bölgesinden Halil İbrahim Özdemir yapıyor. 0-1 Adana'dan geliyor o. Nejat Derin. 18 yaşında 1.85 boyunda 81 kilogram ağırlığında profesyonel kariyerinde 4 maç yaptı. Üçünü kazandı, sadece bir kez mağlup oldu. Avcılar Belediyesi Spor Kulübü'nden geliyor antrenörlüğünü Ergün Koçkaya ve Recep Şahin yapıyor. Kemal Muhsin Şahin.
Bir aylık. Ama onun anısına düzenlenen bu organizasyonda
Evet, büyük alkışlarınızı duymak istiyorum.
Yani evet,
Şimdi Balıkesir buradaysa
anısına düzenliyor. Onu da yad ediyoruz bu vesileyle. Süper Ligimizin ikinci ayağı, üçüncü ayağı haftaya, önümüzdeki hafta Ankara'da olacak. Akabinde hemen 7-14 Aralık'ta biliyorsunuz yine Uluslararası Şampiyonalar şehri oldu Türkiye Muay Thai'de bu 2023'te. Antalya'dayız. MF ve Avrupa Büyükler. Ondan sonraki kısımda zaten 22'sinde İstanbul'da oluyoruz. Finişi 26'sında Adana'da yapmayı planlıyoruz. Hayırlısı Allah'tan. İnşallah güzel noktada oluruz.
Devamını diliyoruz. Bu arada heyecanla sahneye Kemal
Evet.
Kemal'ın biraz daha uluslararası tecrübesi fazla burada. Ama Nejat da çok iyi maç çıkarıyor şu an.
Tarafı alçak Sol saniyeler şu anda. İç tarafı alçak Kemal alçak kombinasyonu alçak
Evet.
Şu anda.
Biraz daha tecrübesi Şahin'in fazla.
Korkmaz Bey, ben şunu sormak istiyorum. Geçen sezon başlamıştı bu Süper Lig, Muay Thai Süper Ligi, Spor Toto sponsorluğunda.
Şimdi bu sene de 5 ayak var ama bu sene biz 2023'te oturamadık.
Bu sezonda bir 5 ayak var toplamda.
Yani cumartesi pazarında ailemizden de vakit geçiremedik.
Yani devamlı bir organizasyondan şampiyon
Türkiye'nin 2023 100. yılımıza yakışır bir şekilde büyük bir uluslararası faaliyetlerin çoğunlukta olduğu çok yoğun faaliyet geçirdik. Halen de durmuş değiliz. 7-14 Aralık'ta yine uluslararası şampiyona iki tane büyük Avrupa MF Kupası, Uluslararası Antalya Cup diye geçiyor. Ve ardından Büyükler Avrupa Şampiyonası tekrar ülkemizde. Durmuyoruz.
Muay Thai'nin Avrupa'da, yani dünyadaki ana vatanı gibi oldu.
Evet. Yani bu ülkede, dünya ülkelerinde de model olmamız, onlar tarafından gıptayla izlenmemiz de bir Türk olarak bizi gururlandırıyor.
Gerçekten.
Evet.
İkinci roundda mavi köşede Nejat Derin, kırmızı köşede Kemal Muhsin Şahin. Temkinliler şu anda. Biraz daha aktif olabilirler. Geldi şimdi. High kick ikisinden de geldi. Tekmeyi çaprazladı. Ayakları yerden çıkmıyorlar Kemal'in. Nejat Derin sağ dediğim gibi sekti. Kaydı, hakem yardımcı oldu ona.
Aa, evet.
Sağ ve Kemal'in de karşılığı var. Bir bitirişme aynı anda.
Çok iyi maç oluyor şu anda. Zevkli bir maç izliyoruz.
Tekmeler gerçekten çok ağır.
İki tarafta da geri yok. Hep ileri noktada hareket ediyorlar.
Dışarıdan bir sağ geldi Kemal'den, bir hook diyebileceğimiz darbe. Yüksek bir sağ. İsabetliydi.
Bu arada bizim Milli Kültür Kurulumuz Kayseri İl Temsilcimiz, aynı zamanda milli takım antrenörlerimizden Fatih Kanunu Özel Hareketçi abimizin bir selamını şu anda telefondan görüyorum. Bu vesileyle aleyküm selam diyoruz Fatih abi. Fatih abi bizim için çok değerli. Milli bilinç projelerinde insan çocuklarımızı eski ile yeni arasındaki köprüyle birleştirmeyi kendine şiar edinmiş bir kardeşimiz, abimiz. Onu da buradan biz de selamlarımızı gönderiyoruz kendisine.
Ve son 45 saniyeye girdik ikinci roundda. Mükemmel bir çıkardı orada. Kemal Muhsin Sağlı sollu bir karşılığı Nejat Derin'den geldi. Köşeye doğru sıyırarak geldi Nejat Derin. Tabii ki pozisyonundalar. Orta seviye tekme Kemal. Yüksek seviye tekme Nejat Derin. Ve böylelikle roundun sonuna geliyoruz. Round biraz daha dengeli geçti diyebiliriz.
Evet.
Normalde Nejat Derin daha ağır basıyordu.
Aynen. Evet.
Biraz daha dengeli round. İkinciye bir puan kaldı zaten şu anda.
Çok güzel geçiyor maç. İki tarafta dediğim gibi hiç mücadeleyi seviyorlar. Bir de tabii biraz daha tecrübesi olan ön planda olacak. Onu, maçı da alan zaten o şekilde kendisi olacaktır.
Önderlik var mı? Onu merak ediyorum.
Tabii tabii.
İkinci roundda.
Şu anda belli değil zaten. İki tarafta çok güzel maç çıkarıyor.
Hakan Derin her iki sporcuyu da şimdi round maça 3. roundu başlattı. Bir kez daha hatırlatalım. Mavi köşede Nejat Derin var. Kırmızı köşede Kemal Muhsin Şahin. Sol sağ kombinasyonu. Orada Kemal'den geldi. Şimdi Nejat üzerine gidecek gibiydi, vazgeçti. Sağ sol yumruklar orada Nejat Derin'den seri yumruklar geldi. Sol yumruklar geldi. Süreyi çok yine Nejat'tan. Daha yumruklar geldi orada tabii. Oo, büyük bir orada Nejat'tan aradan iyi çıkardı.
Evet.
Tam Kemal Muhsin atak yaparken iyi isabet etmedi.
Evet. Karşılıklı yine vuruşlar.
Tekme denemesi yine Nejat'tan. Sağ kroşe geldi Kemal. Kondisyonları gerçekten iyiler. Hiç ufak bir yorgunluklar göstermedi her ikisinde de bugün.
Evet. Aynen.
İyi hazırlanmışlar, iyi çalışmışlar. İsabetli bir sol Nejat Derin çok güçlüydü.
Son dakikada böyle ikisi bile basıyor. Son saniyeler. Son round. Bu maç çok zevk alarak izlediğimiz bir maç oldu. Hakikaten muhteşemdi ki arkadaşımız da.
Yumrukları çok fazla çalışıyorlar.
Evet.
Benim dikkatimi çeken o oldu. Çok fazla yumruk geldi. Muay Thai mücadelesinde.
Yani kondisyonları da şu anda normal devam ediyorlar. Çalışmışlar belli.
Sağ kombinasyon yine oradan Kemal
Çok güzel iki tarafta.
Tek tekme etkili Kemal Muhsin Şahin.
Evet. Ve son saniyeler.
Puan alıcı darbeler bunlar. Puan alıcı darbeler bunlar.
Evet.
Ve maç tamamlanıyor.
Güzel maç oldu. Hakikaten muhteşem bir maçtı.
Bu çekişmeli maçın kazananı hakemler belirleyecek.
İki arkadaşımızı da kutluyoruz.
Evet değerli spor severler. Ringde deyim yerindeyse fırtınalar esti. Ama o fırtınanın rengi bu akşam hakemlerimizin 2-1'lik skor kararıyla sarı fırtınaya döndü. Ona sarı diyorlar. Nejat Derin, mavi köşe. Sayın Atakan İli ve Sayın Ali Eren Demirezen takdim ediyor sporcularımıza kupalarını. Sayın Atakan İli Nejat'a takdim ediyor. Ali Eren Demirezen İstanbullu sporcumuza takdim ediyor kupasını. Evet, antrenörlerimiz aramızda Ergün Koçkaya ve Murat Hocam, sizi de alalım. Ali Eren Demirezen'den takdim alıyor plaketini ve yine Atakan İli takdim ediyor Halil İbrahim Özdemir'e. Evet, ringlerde ve Türkiye'de nadir yetişen ağır siklette bizi gururla temsil eden alkışlarınızla Ali Eren Demirezen. Ali, hoş geldin. Neler söyleyeceksin?
Balıkesir'de böyle gecelerin olması bizi çok mutlu ediyor. İlk önce şöyle başlayayım. Balıkesir'de Muay Thai temsilciliği, antrenörlüğü, sporculuğu, Gürcan Demirsıkan hocamızın çok büyük bir emeği var bu işte. İlk önce onu rahmetle, saygıyla, özlemle anıyoruz. Bu gecenin düzenlenmesinde Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz, Spor Daire Başkanım Yahya Akduman, Spor Şube Müdürüm Uğur Baysal, İlçe Müdürümüz Adem Özalp, bu abilerimiz, başkanlarımız, müdürlerimiz hepsi sporcu oldukları için bizim neleri sevdiğimiz, nelerden hoşlandığımızı bildikleri için sağ olsunlar bu türlü gecelere büyük önem veriyorlar. Onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Sporcu kardeşlerimize, emeği geçen herkese, il temsilcimiz Volkan Ömeroğlu'na, uzaktan yakından gelen herkese tekrar teşekkürler. İyi seyirler diliyorum.